Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte on yedi Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba gününün güncel hava durumu bilgisine bu videomuzda beraber bakacağız. Siz de günlük olarak paylaştığımız hava durumu videolarımızdan anında haberdar olmak için mutlaka alt taraftan kanalımıza abone olmalı, bu videomuzu beğenmelisiniz. Biz de sizlere günlük olarak anında tüm hava durumu bilgisini aktarmaya çalışalım. Bakalım hava nasıl olacakmış. Marmara bölgesiyle başlıyoruz. Marmara bölgemizde Edirne ve Kırklareli illerimiz yağmurlu, diğer illerimiz bulutlu ve parçalı bulutlu. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz bir derece. Ege bölgemizde Afyonkarahisar ilimizde havanın bulutlu, diğer illerimizin ise yağmurlu olduğunu görüyoruz. Muğla'da gök gürültülü sağanak yağış ihtimali var. Ege bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz derece. Akdeniz bölgemiz Isparta, Burdur, Antalya parçalı bulutlu, diğer illerimiz yoğun güneşli. Akdeniz bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz bir derece. İç Anadolu bölgemize baktığımızda İç Anadolu bölgemizin çoğunlukla güneşli, yer yer parçalı bulutlu olduğunu görüntülüyoruz. Herhangi bir yağış beklentisi ihtimali yok. İç Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz derece. Karadeniz bölgesine baktığımızda Batı Karadeniz parçalı bulutlu, Orta ve Doğu Karadeniz güneşli. Karadeniz bölgemizde de herhangi bir yağış ihtimali yok. Bölgemizin en yüksek sıcaklığı otuz iki derece. Doğu Anadolu bölgesine bakıyoruz. Doğu Anadolu bölgemiz tamamıyla güneşli. Herhangi bir yağış beklentisi ihtimali bulunmuyor. Yani Doğu Anadolu bölgemiz. Doğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi beş derece. Güneydoğu Anadolu bölgemizin tamamıyla yoğun güneş etkisi altında olduğunu görüyoruz. Yağış ihtimali yok. Güneydoğu Anadolu bölgemizin en yüksek sıcaklığı baktığımızda yirmi dokuz derece. Ülkemizin batı kesimlerindeki bazı illerimizde özellikle Marmara ve Ege bölgesinde yağış ihtimalinin fazla olduğunu söyleyebiliriz. Ama bu aslında yağış beklentisi yağmur geçişi olarak umuluyor. Bunu da söyleyelim. Bu videomuzda on yedi Nisan iki bin yirmi dört Çarşamba'nın yirmi dört saatlik Türkiye geneli hava durum bilgisine bakmış olduk. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Videoyu beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.